Çok da göremiyorum.
Ya bir öne gel ya bir geri git, ya da bana bırak hadi bu nasıl bir beat. Bir gün kralsın, bir gün varsın, bir gün yoksun, bazen tok. Bu nasıl bir gün, bu yeni bir gün ve de bana neşe verebilecek bir gün. Her gün tekrar doğdum, bazen soğudum, kaçtım kendimden. Birden fazla yorucu olur, dertler artar sorunu bulun. Kimler çözmüş ki bu sorunu? Bizler bulsak da bu soruyu göremiyoruz, çözemiyoruz. Bir ileri iki geri yürüyoruz hep. Kimler gelmiş geçmiş sırlar var hep hiç çözülemeyen. Dünden kalmış ne acaba? Çok tebrikler bunu bana. Tam bir yapboz hayır acımaz. Yoktum diyen bunu nasıl göremez? Tabi göremez. Bakamadı hiç. Kafasını çevirip bu yine yemer. Birden fazla bundan varsa artık yandım hep.
İnsanlar insanlıktan çıkmış bazen gördüm gerçekten sen yok. Zannetsen de gerçek böyle her yerde. Haykırsam inlesem de asla duymaz hiç kimse.
Gidiyor.
Kerem İncefikir.
Duysun kimse bir yerde.
Beni beni nerelere götürüyor, veremedim bana bile bana bunu getiriyor. Geri geri gidiyorum arada bir sıkılınca adım atamadım arada hadi beni gelip al. Direkt tepe koşuyorum ara sıra sıkılıp benim tepe hadi bana başlıyorum. Tepede deli gibi yürüyorum gece gece kabaca hadi bu gece gelip al. Neyi bilemedik acaba, neyi göremedik, adım atamadık elimize ne geçmiş nerelere gelemedik acaba nerelere göremedik göremedik arada hiç. Biri bana desin hadi bunun sonu nerelere var neyi sonu bunu bana soruyorsun ama bir düşünelim kıl gibi geri gideyim yıldan iyi Hadi bir buluşalım
Son seviye büyücü yenge. Son seviye büyücü yenge.
Fayda hele bir de yolu kesenlere bir yol açalım Kızı gibi dolu kafa beni de yiyor ve sonra bile bile geri adım atamadığımız uçuruma gidiyorsa kafamıza konuluyor takılan şeyler
Yaramadım bile bile yürüyor. Çok olur.
Sonu biraz götümden sallasam da.